Merhaba arkadaşlar, 4 Aralık Pazartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Portekiz Ligi Sporting CP Gil Vicente maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Sporting CP oynadığı en son karşılaşmada Dumiense'yi 8-0 yenmiş, Benfica 2-1 kaybetmişti. Rakov'u 2-1, Estrela'yı 3-2, Farense'yi ise 4-2 mağlup etmişti. Gil Vicente'nin form durumuna baktığımızda Serpa'yı 1-0 yenmiş, Rio Ave ile 1-1 berabere kalmıştı. Famalicão'ya 3-1 mağlup olmuş, Braga ile 3-3 berabere kalıp Belenenses'i 2-1 mağlup etmişti Gil Vicente. Sporting CP ile Gil Vicente arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1. Hırvatistan Ligi Slaven Belupo Dinamo Zagreb maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Slaven Belupo oynadığı en son karşılaşmada Lokomotiv Zagreb'i 3-1, Rogaska'yı 1-0 yenmiş, Gorica ile golsüz berabere kalmış, Istra'yı 2-0, Rudes'e ise 3-1 mağlup olmuştu. Dinamo Zagreb'in form durumuna baktığımızda Osijek'i 2-1 yenmiş, Rijeka ile 2-2 berabere kalmıştı. Pilsen'e 1-0 mağlup olmuş, Varaždin'le 1-1 berabere kalıp Oriolik'i 8-0 mağlup etmişti Dinamo Zagreb. Slaven Belupo ile Dinamo Zagreb arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı ev 0-5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni sağlam yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis günlük iddaa taktikleri
Hoşça